Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Videomuza bugün sizlerle birlikte kendimizi tanıtma videosu çekiyoruz.
Bu arada bizim ilk videomuz.
Arkadaş, evet arkadaşlar, benim adım Zülal Su. Soy soyadım Gevşek.
Benim adım da Zeynep Naz.
İkinci, Albayrak ikinci sınıf G sınıfına gidiyorum.
Ben de Albayrak ikinci sınıf B sınıfına gidiyorum.
Arkadaşlar, şimdi biz bu Roblox oynamayı karar verdik. Roblox brookhaven, mesela Fashion falan, mesela Dance, hep bir sürü videolar gelecek.
Arkadaşlar.
Sırası gelecek, sürprizler olacak.
Evet, sırası gelecek, yüzümüzü göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, beraber oyun oynayacağız sırası gelince.
Hı hı.
Sonra sizler biz de istek gönderip beraber oyunlara gireceğiz.
Sizler bize istek göndereceksiniz.
Beraber mesela konuşacağız.
Evet. Hı hı.
Ve çok eğleneceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Videomuzu İnşallah beğenirsiniz.
Beğenin.
Sizleri seviyoruz.
Abone olun, like atın, yorum yazın, öbür videoda ne gelsin.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Hangi oyunları oynayacağımızı belirleyin.
Evet, Roblox'tan başka oyunlar da oynayabiliriz. Siz yorumlara yazın tek.
Evet, bye bye.
Bay bay.